Yanındayken bile kaçtığımı söylüyordun. Hep durgun olduğumu söylüyordun. İşte bu yüzdendi.
Sana inanmıyorum.
Emir. Korktuğum için yaptım. Başka hiçbir şey değil. Aptallığımdan yaptım.
Sakın! Sakın bana aptallıktan bahsetme Feriha. Sakın.
Seni seviyorum.
Allah kahretsin be! Allah kahretsin be!
Ne yaparsan yap bunu değiştiremeyeceksin.
Sen kaçtın, ben kendimi suçladım. Bitti dedin, yine kendimi suçladım. Ağladın, yine kendimi suçladım. Hadi şimdi kaçsana Feriha. Ağlasana. Bitti desene.
Artık kaçmayacağım Emir.
Sana inandığım her günün, her saatin, her dakikanın bedelini ödeteceğim. Hepiniz, hepiniz ödeyeceksiniz Feriha, anladın mı? Hepiniz. Hepiniz ödeyeceksiniz Feriha. İyi misin? Çok özür dilerim. Nasıl oldu anlamadım. Kırılmış. Ya gerçekten özür dilerim.
Önemli değil.
Doktora gidelim mi?
Yok, teşekkür ederim, gerek yok.
Atla o zaman yeni bir telefon alalım sana.
Bunu idareten kullanıyorum zaten. Benimki tamirde, sağ ol.
O zaman parasını vereyim.
Sen kime neyin parasını veriyorsun ya?
Telefonunu kırdığıma göre sana ödemem gerekir.
Gerek yok.
Telafi etmem lazım ama.
Telafi etmek istiyorsan bir daha araba kullanma.
Emir ben.
Feriha.
Feriha.
Hı hı. Emir.
Of, nerede bu ya?
Pardon, boş sandım ben ya.
Önemli değil, baksana künyemi düşürdüm.
Ne?
Künyemi düşürdüm, baksana.
Ya manyak mısın nesin?
Ne oldu? Eline mi yapışır?
Hazra.
Adımı kim söyledi sana? Teşekkür ederim.
Ne yaptın Cansu'ya?
Git ona sor.
Ona katlanamıyorsun değil mi? Onu kullandın. Evini, ailesini, her şeyini. Sana kaybettiklerini hatırlatıyor değil mi?
Hiçbir şey anlamıyorsun.
Ondan nefret ediyorsun. Çünkü zavallı oyununu o bozdu. Elindeki oyuncağı. Beni onun yüzünden kaybettin. Ben o tokatı bir kez yerim Feriha.
Feriha. Feriha. Ne oluyor lan burada?
Ben düşüyordum da beni tuttu Mehmet, hadi.
Ne gülüyorsun lan?
Ya anahtarı unutmuşum da kapıyı açman yeterliydi.
Gece gece ne bu kapıcı muhabbeti ya? Hadi bebişim.
Bebişim. Sen gel bakayım. Çık. Hadi yürü git. Gitme. Yürü. Yürüsene. Yürü. Hadi.
Hatırlıyorum bunu bir yerden.
Beni istediğin kadar uzağa at. Gücünün yettiği yere kadar it beni. Aynaya baktığında yine beni göreceksin.
Sen hala aynaya bakabiliyor musun Feriha?
Ben bu hızla yetişemem vallahi, koşuyorum ben. Tamam, hadi hoşça kal.
Haydi görüşürüz. Mehmet, o yüzük bugün bende olacak bak bugün.
Feriha, bak bir daha yüzük dersen boğazlarım seni.
Ne demek ya? Bana bak, annemden adresi alır gider kızın elinden koparırım yüzüğü. Bak beni sinirlendirme.
Allah Allah, ben de o zaman senin kafanı gözünü... Yavaş lan yavaş. Üstümüze mi çıkacaksın?
Pardon ya, senin kadar iyi kullanamıyorum.
Lan ben senin...
Mehmet tamam. Bilerek yapıyor bu ya. Uğraşma sen de, cevap da verme.
Kafa buluyor ya şerefsiz.
Tamam işte, ilgilenme. Pis. Hadi.
Ne haber? İyi, senden ne haber? İyi, ne olsun. Nasıl gidiyor? İşte bu.
Görüşürüz.
Konuşabilir miyiz?
Nedir?
Mehmet'le babamın bu işe ilgisi yok. Bana istediğini yap ama onlarla uğraşma Emir.
İkizin. İkizin değil mi? Hani şu Amerika'da ekonomi okuyan, araba hırsızı olan. Onunla özel meselemiz var sanırım. Hatırlıyor musun?
Onlarla uğraşma dedim.
Hala anlamıyorsun değil mi Feriha? Benim için hepiniz aynısınız.
Saçmalama.
Emir. Seni çok özledim oğlum. Söyle bana, nerede kalıyorsun?
Anne bir daha buraya gelme.
Can seni çok özledi. Seni çok merak ediyor. Niçin seni göremediğimizi, sana niçin gelemediğimizi soruyor.
Onu anlatmaya ne dersin?
Bize neler yaptığını gördün değil mi? Gördün değil mi Feriha? Yalanlarının bedelini oğlumu kaybetmekle ödedin. Benim gözyaşlarımın bedelini nasıl ödeyeceksin? Nasıl ödeyeceksin?